Değerliler, bugüne kadar yapılmayan bir şey yapılıyor burada. Hepinizin gözü açık ama görevinizin sizin yüreğinize inmesine engel olmaya çalışılıyor. Bunu neden yaptıklarını soramam. Sormaya niyetim de yok. Sorsam nefesleri kontrol edilebilir. Ben ocaklarını yoğunlaştırmaya çalışıyorum onların. Kara ışığın kelama inmesine mani olacaklarını zanneden onlar kendi yollarını kapattılar. Tanrı altın ışık halinde dünyaya indi. Kul oldu, öz görev yaptı. Ama ana kapıdır o. Bunu anlamaları zordur. Sema insanlık ilmini anlayamaz. Yaşar ama yaşaması kendini hak etmesi manasına gelmez. Bize özgeçiş için izin ver diye geldiler. Oyundu bu. Oynamaya geldiler. Buna iznimiz yok. Toplu çalışmalarda kodlanmış ışık bütünün gücüdür. Müsterih ilim kelamda levhidir ama nefeste a-, a-, ahirettir. Biz ahirete ilmi verdik. Bizi kendi yüreklerinde dünyalı diye dilleyenler en, di, en direkt olarak bizden bizi dürümlerinden kırmaya geldiler. Buna iznimiz yoktur. Mustafa Kemal Atatürk göz sistemleşmesiyle bizimle olma niyetinde, onunla oluyoruz şu anda. Ana kapıyı açın. Şıh aşka geldi. Ha aha işte. Maya tuttu şimdilik. Sevgiyle seninleyim. Hepimiz buradayız ana. Kötülüğü önleyeceğine emindik. Kötülüğü önleyebildik. Mutluyuz. Su altının gücü buradaydı. Ve sen ve biz birliktik. Kalemin levhesinde insanın kelamı bütünün gücüdür. Emre itaatle sendeyiz. Kendini, kendi yüreğini ve bütünün gücünü tüm zamanlara çekerken Irakların, Iraklarındaki kırıcılar gerçek çerçevede senin yüreğini kodlamaya değil, koklamaya geldiler. Bugün burada olan her şey muktediriyetle olmaktadır. Som altın bir ışık halinde bütüne hizmet eden birliklerin burada kötülüğü önleyebilecek güçte olduğunu görmeleri gerekliydi. Özgörev buydu. Som altın ışık ve som altın yol, bütünün gücü budur. Sema insan ve insanın levhi kapısı ışık. Semayı dillemek bütünü dillemektir. Emre itaatle görevi hak ettin. Bugün artık senin yoğunluğun bütünün gücüdür. Dümen senindir ana. Bu dümende hepimizin gözü var. Bunu unutma. Som altın bir ışık halinde kaynağın tahtında bütünün gücü olarak burada olman bizlere umuttu.
Çok mutluyuz anam, çok. Kardeşlerim, hepinizi gök sessizlikleriyle dinleyeceğiz burada. Burada olan her ne ise hepimizden değil, birden olmuştur, bunu bilin. Bir, birleşik insanlık. Ama bu insanlık kelam olarak, bütünün gücü olarak ve yoğun olarak bu meclise inmektedir. Çan çalmaktadır ve çan insanlık levhesiyle çalmaktadır. Kapıları açın analar. Siz de bugün çok güçlü bir çalışma yapmak üzere buradayız. Kutsal tohum hepimizin gözüdür. Bu tohumu bütünün gücü haline dönüştürmeliyiz. Kana kan dedin, aha bu. Ben kan diye sizin yüreğinize baktım, yoktunuz. Ama kana kan dediniz. Bu şu anlama gelir, kardeş ben senden güçlüyüm. Eğer bir par, parıltı varsa o yoğunlukta, o parıltı bir suyun gücüdür. Ve o parıltı bütünün gücüydü. Sizin yüreğiniz öylesi parlaktı ki burada olan herkes ağır yükü hafiflettiğinizi izledi. Işık ışık olduk bizler burada ve buradaki ışık bütünün gücü oldu. Sözüm şudur ki nefes Allah'ın ilmidir ve nefes has kelamdır. İşte o kelam bilgiyle dilleşen sistemin gücüdür. Sizleri hepinizi hepimiz kucaklıyoruz analar. Korkmayın, dünya yoğun şekilde semayı sesleştirmektedir ve sizler burada yer ve gök ilmiyle bilişte olanlar koruyucu olarak çalışacaksınız. Kurul toplanmıştı. Bu kurul sizin yüreğinizi dinledi ve sizin yüreğinizdeki gücü bildi, fark etti. Bu güç ağır yüktü. Sema için, hepimiz için ağır yüktü ama bu gücün kontrollü olduğu görüldü. Sizleri hepimiz kutluyoruz analar. Çoğumuz, çoğumuz buradayız ama her biri burada bu yoğunlukta bilgiyi hak etmeniz için kötülüğü önleyecek. Şimdiye kadar her ne olduysa unutuldu. Hepiniz unutun. Artık korku tamamen bitmiştir. Biz evimizin özlemiyle sizdeyiz. Bunu bilin ve evimiz sizin yüreğinizdedir. O yürek evine hepimiz korumacı olarak iniyoruz. Bugünden itibaren yüreğiniz hepimizi koruyabilecek ve hepimiz sizin yüreğinizi koruyabileceğiz. Bu kesindir. Ata kapıları açtık. Şimdi evim dünyadır diyorum. Ben o dünyayım ve sen o dünyasın ve hepimiz o dünyayız. Yarı yarıya doldu. Hepimiz dolduk. Ve bundan sonra buradaki dürümlerdeki bilgeler sesleşecekler. Sizden, hepinizden bilinçle dilleşmenizi bekliyoruz. Ben can, ben canan, ben yaşam, ben yaradan ve ben yarattıran, her dilde varlık süren, altın tanrı olan, akıp gelen kalem olanım. Bunu bilin. Sürpriz değilim ben. Bilmenizi Gerektirir ki alacak alınacaktı, alacak alınmıştır. Kardeşlerim, sevgiyle sizleri kucaklıyoruz. Öncü birliği bugün daha net gördük. Burada, bu yoğunlukta gördük ki semadan öte bir sema var burada. Gördük ki yaradandan öte bir yaratılan var burada. Gördük ki yaradan artık yarattığıyla tanrılık yapacak. Gördük ki yaşam ağırlığını hafifletecek ve gördük ki evimiz görevimizdir. Şimdilik size vereceğim budur. Hepinizi, hepimiz kaynaktan kucakladık.